Dünya çapında bilinen parçalarıyla gönüllerde taht kuran sanatçı İbrahim Tatlıses geçtiğimiz hafta Londra konserinde yine coşturdu. Orta Doğu ve Balkanların yanı sıra dünyanın farklı bölgelerinden birçok hayranı İmparator'u dinlemek için saatler öncesinden hazır bulundular. Hayranlarına mikrofon uzattığımız o renkli konserden çok özel görüntüler geliyor şimdi ekranlara.
Yes, me. Hello.
<laughs> Merhabalar.
Hello, merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz? Neler bekliyor bu akşam bizi?
Çok iyiyiz. Heyecanlıyız. İbo'yu çok severiz.
Kıbrıslısınız sanırım.
Kıbrıslıyım ama Londra'da doğdum, büyüdüm.
Hangi parçasını bekliyorsunuz bugün? Çal, e, söylemesini istiyorsunuz.
Hep parçaları severim.
Bir tane.
Uh, what's my favorite? Mavi Mavi.
Mavi mavi.
Evet.
Biraz mırıldan. Mavi.
<laughs> İyi geceler. Yok, ben söyleyemem. <laughs>
İbo'nun konserine gidiyoruz. Bir söyleyecek mavi mavi. Ayıp olmaz mı bize?
Tabii ki ayıp olur. Ama hangi parçasını en çok seviyorsun onu söyle.
İlla ki yok.
En çok sevdiğin hangisi?
İbo var ya.
Evet.
Neyse.
Öyle mi?
Her şey.
O eski halimden eser yok şimdi. Allah Allah.
O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi.
Tutun kollarımdan Allah düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Efendim tabii İbrahim Tatlıses konseri olunca İran'dan misafirleri bile geliyor.
İranlı yok. Manchester'ler.
Siz nereye? Manchester'dan mı geliyorsunuz?
Manchester'da.
Ama memleket neresi?
İran.
Ya.
Babam Azeri'di.
Baban Azeri.
Babam Azeri'di. Annem de İran.
Siz?
Fars, fully, yeah, yeah, yeah. I'm, I'm totally Iranian, yes. Fu- yeah.
İranlı. Peki İbrahim Tatlıses sevdası ne zamandan beri var?
In Iran, even if you don't speak Turkish, you know İbrahim Tatlıses, and we really like him. So we live in Manchester actually, but we came from all the way from Manchester here to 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 see him, basically. Yeah, we are happy that he's he's doing his you know his concert here.
So what's the favorite song?
Oh,
Leylimle.
Go on that.
I can't sing. I can't sing. I can't sing.
Leylim ley.
<laughs>
for me, it's Bitanem. I love Bitanem.
Bir tanem. Bir tanem.
Bitanem, yeah. Deli gibi severim seni ben. Yeah, let's go.
Mahzuni yar benim halımı anlasaydı, halımı anlasaydı. Bütün dertliler gibi
Dinleseydi, dinleyip dinleseydi.
Ah dedim, yaremi ah dedim, yaremi Eğri yar boyun eğri,
Ağladım, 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 ağladım. Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, ablam kurşunu değdi. Hançer yarası değil,
Domdom kurşunu değdi.
Bana yazdı o şarkıyı.
Hangisi?
Derya.
Öyle mi?
Öyle.
O yüzden mi geldiniz?
Öyle, onun için geldim ben.
Nasıl peki İbo için neler söylersiniz?
Ben söylerim. Haydi söyle. İşte öyle. Ama bilmem o, ben bunu bilirim. Bebeğim, sana ömrümü verdim bebeğim. Like sing, come be.
Kıbrıslısınız sanırım.
Kıbrıslıyım.
İbo'nun hayranı mısınız?
Evet, çok severim kendini.
Öyle mi? Siz de mi öyle?
Evet, evet.
Hangi parçasını çok seviyorsunuz?
<laughs> Aha, şu seden dinem. Haydi söyle.
Bebeğim, bebeğim.
Bebeğim olacak. Yeah.
Seninle son defa
Konuşabilsem,
ah seninle son defa
dertleşebilsem,
ah seninle son defa
anlaşabilsem,
seninle. Sana gönlüm verdim, sana ömrüm verdim, seni senden çok sevdim bebeğim, bebeğim, ah.
Well, I listen to a lot of Turkish music. Unfortunately, that's what it is, isn't it? I'm from Bulgaria, so we, we kind of have similar type of music.
But you don't understand the song, the ly- lyrics.
No, I don't. But I can feel it.
Okay.
Music, you feel it, no? You know what I mean? I don't know Turkish, unfortunately. So, yeah, in music, you, you, you feel the emotion, isn't it?
But you feel it. Yeah.
And you, you sing all the time about love anyway, so doesn't matter what you say. <laughs> No, uh, I don't know, actually.
Are you in love now?
But I've been listening to the music when I was and when I wasn't, so who knows? Who cares? I mean, that's how we feel it.
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde durur.
Gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerine bakınca dünyalar benim olur.
Haydi gönlüm sen söyle. Susma gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Evet. Onu nasıl sevdiğimi rüyalarda gördüğümü, uykusuz gecelerimi haydi söyle.
Sizinle karşılaştım, çok mutlu oldum. Her, her akşam sizi dinliyorum, çok mutlu oluyorum. Bizi aydınlatıyorsunuz, daha güzel oluyor değil mi?
Tabii ki.
Yani seviniyorum, evet. Çok mutlu oluyorum.
Şimdi sağ olun, çok teşekkürler. Bugün İbo'nun konseri var, İbrahim Tatlıses'in.
İbo'yu çok seviyoruz. Onun için şarkılarına bayılıyorum. Geldim onu dinlemeye, çok seviyorum.
Abi benim İbo için benim çocukluğum, onun şarkıları, onun filmleri. Benim hanım Brezilyalı.
Öyle mi?
İlk kez ben hanımı bir Türk konseri getiriyorum. Ee, benim için İbo abi, İmparator İbo benim için büyüğüdür. Çünkü onun filmleri, onun şarkıları benim e, çocukluğumun her şeyidir. Onun için ben de benim için de son kez böyle hem de İbo için büyük e, Türk şarkılarcın sonuncuları. Başka kim kaldı? seksenlerde abicim İbrahim Tatlıses'i konseri getirdi. Babam seksenlerde büyük bir e, Londra'da bir lokantaları vardı. İbrahim Tatlıses seksenlerde getirdi. Ama yani benim için ilk kez görüyorum.
Peki bugün hangi parçasını çalmasını bekliyorsun?
Abi benim için Leylim Ley, Arama, e, Kara Zindan, abi hepsi.
Hepsi.
Kara üzüm habbesi,
Le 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 canım,
gönlüm sevmez herkesi.
esmer sen güzelsin.
Olursa o kız olsun,
Le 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 canım,
esmerler kovardası.
esmer sen güzelsin.
We are Iranian, so we are not Turkish.
Okay.
So we love İbrahim Tatlıses. We just come in and it's just watching and we love.
We love to uh, see him. All Iranian loves Ibrahim.
Yeah.
Yes, for sure.
We know all the song. We know all the song.
Ibrahim Tatlıses.
Which one is favorite one?
Ah, uh, Mavi.
Mavi, Mavi.
No, haydi söyle söyle.
Mavi mavi. Can you sing a little bit for us?
Uh, I can Mavi masmavi.
Mavi, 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 gözlerim mavi.
He's better than me.
Bir gördüm, aşık oldum.
But anyway, we, we, we go to Istanbul a lot.
Gördüm, yes.
Aa.
Yes, I think we are the same culture and roots.
Exactly.
Yes, yes.
We love him so.
That's one. Thank you very much. Thank you.
Dünyamı yıktım bin kere, kırıldım sana bir kere. Arama.